Merhaba, yedi Şubat iki bin yirmi bir Pazar günü İzmir Şirin Yapı Hipodromu gündüz yarışlarıyla beraberiz. Ee, arkadaşlar dünkü İstanbul yarışlarında altıncı koşuda bir nolu Lokumoğlu yedi altmış ganyan ve sekizinci koşuda da on sekiz at içerisinde dokuz yetmiş beş veren Cole Walker'da bizim ikinci atımızdı. Ee, beşte kaldık ama gerçekten e, para verdirten, altılıya para verdirten atları size e, vermiş olduk. İnşallah yararlanan arkadaşlarımız olmuştur. E, evet arkadaşlar, şimdi İzmir'le ilgili altılı ganyan görüşlerimize başlıyoruz burada. Üçüncü koşuyla altılı ganyan başlıyor. Handikap on beş bir koşu bu. dört ve yukarı İngilizler bin dokuz yüz kum piste çıkacaklar. Normal kumda koşu İzmir'de safkanlar günün hemen hemen en karışık koşularından bir tanesiyle karşı karşıyayız şu anda. Birinci elli dört bin lira ikramiyenin verildiği koşuyla başlıyoruz. İlk atımız altı numaralı King Winner. İkinci atımız sekiz numaralı, bu King Winner en son koşusunda, e, gayet güzel bir birincilik yaptı. Güveniyoruz ve tekrar yazıyoruz. İkinci atımız sekiz numaralı Power by Fire. Halis Karataş'la. Üçüncü atımız bir numaralı Hasan Efe. Oktay Kızıltaş'la gerçekten çok kaliteli bir safkan Hasan Efe. E, tekrar birincilik yapmaması için hiçbir sebep yok. on numaralı Go for the After Mustafa Çiçek'le ve üç numaralı Faithful Wolf Bekir Mert Mırık'la, iki yükselen grafiğe sahip bu apranti arkadaş. E, gerçekten e, hiç umulmadık zaman umulmadık atları getiriyor. Bu da Faithful Wolf'la da büyük şansı sahip bize göre. E, sürpriz olarak değerlendirmeyin. Kuponlarınıza yazmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve son olarak da beş numaralı Spring Break Burak Akçay'la. Burada baktığımız zaman altı tane safkan, altı başta olmak üzere altı, sekiz, bir, on, üç ve beş şeklinde kuponlarınızda bulunması gerekiyor. Varsa sizin atınızda tabii buraya eklemenizde mutlak derecede yarar var arkadaşlar. Tabii ki burada Mehmet Kaya'nın bindiği Fresh Money var. Burada daha sonra Erbabam var. Güzel bir yarış beklenebilir. Her an bir, bir ters koşu buradan da gelebilir. Burada siz kendi atınızda yazmanızda yarar var arkadaşlar. Şimdi dördüncü koşuya geçelim. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geçiyoruz İzmir'de. Bu da e, maiden bir koşu. dört yaşlı Araplar hala dört yaşında maiden'dalar. E, burada da üç tane safkan e, biz seçtik size. Toplam e, bu bin dokuz yüz metre koşu toplam birinciye verilecek olan ikramiye altmış bin T L'lik bir ikramiye var arkadaşlar. E, yani Kranji'deki e, birinciye verilen, bu Singapur Hipodromu'nda birinciye verilen paranın yüzde onu e, bile değil neredeyse. yüzde onu diyebiliriz hadi. Evet, e, burada ilk atımız yedi numaralı Arslan Kraliçe Gökhan Gökçe'nin bindiği.
E, tabii ki son koşusu yaptığı ikincilik e, ses getirici sekiz numaralı Darava Nevzat Avcı'yla e, o da arkadaşlar güzel bir e, performans gösteriyor ve son olarak da beş numaralı Leventan Mertcan Çelik'le ki e, benim şahsi düşüncem e, küçük kuponlardaki benim kendime ait şahsi kuponumda ben Leventan'ı bankoda hayatmayı düşünüyorum. E, Mertcan Çelik'le İzmir'in uyumlu jokeyiyle, pisti de bilen jokeyiyle e, şu an duyduğumuza göre yirmi derece civarında da İzmir'de bir hava olduğu söyleniyor. Aldığımız e, İzmir'deki kontağımızla görüştüğümüzde e, çok süper bir hava olduğunu söylüyor. E, keşke açık olsa da herkes gidebilseydi diyor. E, ve e, burada Levent Han'ın da bu pistte rahatlıkla bu koşuyu alacağını e, aslında ama e, tabii ki rakip olarak da sekiz ve yedinin de e, dişli rakipler olduğunu ve kuponlarda bulunması gerektiğini tavsiye etti. Arkadaşlar yedi, sekiz ve beş olarak buraya geçirilmesini tavsiye edildi arkadaşlar. Evet. Şimdi beşinci koşuya geçiyoruz. E, saat dörtte bu koşu gündüz programında handikap on dört e, başlık bin iki yüz metre kumda çıkacak. Birinci kırk beş bin beş yüz lira ikramiye veriliyor. Arkadaşlar burada on tane safkan içerisinde biz dört tane safkanı size tavsiye etmek zorundayız. Bunlardan ilki iki numaralı Derin Doğa Mustafa Çiçek'le birinciyle çok yakın olarak görüyoruz. Usta Jockey ile Lionheart yavrusu, Amerikan İrlanda karışımı Bosforus anneden. Derin Doğa gerçekten çok müthiş bir orijine sahip safkan. İkinci atımız bir numaralı Atomay. Burak Akçay'la, o da Yanaguska yavrusu. O da en son üçüncülük yaptı ama iki bin yirmi yılında arka arka iki tane birinciliği var. Atomay Burak Akçay'la çok güzel bir koşu çıkartacaktır mutlaka. Üçüncü atımız üç numaralı Şükran Hanım. Barış Kurdu'yla İzmir'in suskun jokeyi arka planda kaldı. Bir varlık gösteremiyor. İnşallah Allah rast getirsin tabii işini gücünü. Burada güzel bir safkan bir Şükran Hanım bir türlü istediği performansı gösterip birinci olamadı. Burada da bu handikap on dört koşuyu kazanabilir ve son olarak da dört numaralı Despina Sinan Özen'le, o da İzmir'in usta jokeylerinden ilk çıktığı koşuda hayatının ilk koşusunda birinci olarak gelmişti. Burada onun da çok güzel bir pedigrisi var, orijini var. dört numaralı Despina'nın burayı dört tane at, iki başta olmak üzere bir, üç ve dört şeklinde geçiyoruz arkadaşlar. Tabii burada ben size bir tane safkan e, önereceğim. E, o da dokuz numaralı yeri olanlar Aqua de Vida'yı da sürpriz bomba olarak da dokuz numarayı da koyabilirler buraya arkadaşlar. Evet, burayı iki, bir, üç, dört ve mümkünse dokuzda eğer yeri olanlar dokuzu da burada e, koymalarında yarar var arkadaşlar. İyi bir altılıda para kazanabilmek için e, böyle ters koşu çakırabilecek atları da yazmanızda yarar var. Evet, altıncı koşuya geçtiğimiz zaman bu da e, günün dördüncü ayağını oluşturuyor. Burada diğerlerine oranla e, bu grupta e, Özcan Yıldırım'ın bindiği Hızlı Ahmet üç numaralı Safkan çok çok ötelerde. Artık burada e, hani pıtır mı sıkıştırır onu yoksa İstanbul muhafızı mı sıkıştırır onu bilemeyiz ama e, burada e, Hızlı Ahmet e, bugünkü bizim bankomuz üç numaralı Hızlı Ahmet'in e, gerek derecesiyle gerek performansıyla gerek handikap puanıyla muhtemelen yüzde ellinin üzerine çıkacaktır bu A G P'si zaten. E, Hızlı Ahmet burada bizim bankomuz altıncı koşu. Evet, Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı ve yedinci koşuya geçtiğimiz zaman kısa vade altı bir koşu bizi bekliyor. Birinciye seksen bin lira ikramiye veriliyor arkadaşlar. Ee, burada da e, baktığımız zaman bu kısa vade altı koşuda dört tane safkanı biz bu yedi atın içerisinde e, yazmak durumundayız, tavsiye etmek durumundayız. İlk atımız dört numaralı Utku'nun oğlu Halis Karataş'la e, ki arka arka e, iki bin yirmi yılında hesap edersek üç defa, e, iki bin yirmi birde iki defa arka arka e, müthiş yarışlar çıkarttı. E, Bülent Utkun sahibi oldu. Utku'nun oğlu. E, burada ilk atımız, ikinci atımız beş numaralı Bokefelos. Evet, bu e, burada bu e, İskender, Büyük İskender'in atının ismini alan Bokefelos bizim çok sevdiğimiz bir safkan ve hatırlarsınız tek de vermiştik. E, bu safkanın tekrar gelme ihtimali çok yüksek. Biraz sık koşturuyorlar İzmir'de ama çok güçlü bir safkan burada gelebilir. yedi numaralı Dev Adam Gökhan Kocakaya ile günün e, bence bombasını patlatabilir arkadaşlar Dev Adam. Ve son olarak da bir numaralı Junior Çınar e, bilinen kalitesiyle e, devamlı ikinciliğe bağladı kendini. E, Fuat Çakar da e, tabii ki sıkıntı çıkartıyor yani at bazen ama olsun. Burada e, bugün kuponlarda olması lazım. dört, beş, yedi ve bir şeklinde bu buradaki yedinci koşu Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçmiş oluyoruz. Günün son koşusu sekizinci koşu handikap on dört yine arkadaşlar. on dört tane safkan burada start alacak. E, bu beş ve yukarı Araplar olarak baktığımız zaman on yaşında safkan bile burada görebiliyoruz. E, genelde ortalama beş ve altı yaşlar e, mevcut. Arkadaşlar burada Diğerlerine oran üç ta-, iki tane, özür dilerim, iki tane safkan var. E, ön planda çıkan. Gerçekten diğerlerine oranla e, bizim için e, çok daha ötelerde olan iki tane safkan dışına çıkmayacağını düşünüyoruz. Ve ilk atımız üç numaralı Cevahir Tay, Halil Kaplan'la e, ve on bir numaralı Hasan abi Mahmut Turan'la. E, bu iki safkanın güçlü safkanları çok iyi de biliyoruz ve tanıyoruz arkadaşlar. E, biri beş yaşında, e, diğeri de on yaşında. E, olsun, e, yapacak bir şey yok. E, on yaşında olmasına rağmen e, böyle uzun mesafeyi, iki bin yüz metre gibi mesafeyi e, gayet güzel bir şekilde e, elli üç buçuk kiloyla e, Mahmut Turan'la götürebileceğini düşünüyoruz. Tabii ki sizin adınız varsa burada yazarsınız. E, burada belki Bükent'te yeri olanlar Bükent'te yazıyor, bomboş koşuyor. E, tabii e, burada bir Badinhan var. Dikkat diyoruz arkadaşlar. E, eğer ağır, ağır kilodan etkilenmezse e, bir numara Beyhan Efe sürpriz yapabilir tabii ki. E, ve e, burada e, günün bombasını da Doğukan Palov'un bindiği e, Öz Çocuk da e, yapabilir. Ona da dikkat diyoruz e, arkadaşlar. Burayı iki atla biz, listemizde iki at var. üç ve on bir şeklinde geçiyoruz. Evet. İzmir için e, yaptığımız görüşler burada sona eriyor. Buradaki bütün bilgileri e, liste şeklinde, şablon şeklinde w w w nokta marksportahmin nokta com web sitesi adresimizden de öğrenebilirsiniz, görebilirsiniz, ulaşabilirsiniz ücretsiz üye olarak. Ücretsiz üye olarak yapmanız gereken şey de burada üye ola bastıktan sonra bu çıkan forma adınızı, soyadınızı, kullanıcı adınızı, e-postanızı yazıyorsunuz ki bu e-postanın kullanılabilir bir e-posta olması lazım. Oraya otomatik gelen e-mailimizin e, sizin tarafınızdan açılıp e, linke tıklanarak onaylanması gerekiyor ve daha sonra bu web sitemize gelip kullanıcı adı ve parolanızı yazarak rahatlıkla giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. E, başka da bir şey e, zaten yapmanıza gerek yok. E, İzmir için e, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, diğer videolarımız zaten şu an yayında. E, her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir pazar günü geçirmenizi diliyoruz. Bol şanslar arkadaşlar.